Ahmet Bey merhaba.
Merhaba Semih Bey.
Nasılsınız?
İyi diyelim, iyi olsun. Sizden ne var ne yok?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Bir ay geçti, yeniden birlikteyiz.
Çok şükür.
Nispeten bir önceki aya göre daha sakin bir aydı.
<laughs> Evet, hem sakindi hem kısaydı sanki <laughs> Nisan ayı.
<laughs> En azından. Evet. Şimdi konutla ilgili yine gelişmeler var. En son konut verisi açıklandı. Geçmiş aya yönelik. Oldukça renkli ve üzerine konuşmaya değer rakamlar var. Hepsini konuşacağız. Anketimiz ve anketlerden bahsedeceğiz. Ama önce biraz daha geniş bir başlıkla başlayalım. Bu konut satışları neden hiçbir şeyden etkilenmiyor Ahmet Bey?
Ya bu konut satışları çok üçkağıtçı. <laughs> Çünkü biz diyorum yani biraz böyle finansal dünyayla içli dışlı olan insanlar konutu sanki finansal bir enstrüman gibi görmek istiyoruz.
<laughs>
Evet, finansal bir enstrüman boyutu da var ama aslında daha çok demografik faktörlerden etkilenen, zorunlu bir harcama kalemi diyelim ya da varlık sınıfı. Yaşamak için her günün sonunda bir çatının altına girmemiz gerekiyor. Ama çalışmak için buna gerek yok.
Ama bu eskiden de böyle. Şimdi 90'ların sonu 2000'lerin başlarında da konut sektörü yine demografik faktörler konut sektöründen yanaydı. Yine iç göç vardı. Bir sürü şey vardı ama konut fiyatları dalgalanırdı. Neden son dönemde?
Ölçemezdik ki. <laughs> Yani o dönem ne konut fiyatlarını ne konut satışlarını doğru düzgün ölçecek elimizde veri de yoktu.
Evet.
Ama şimdi var. Konut fiyatlarını 2010 yılından beri ölçüyoruz. Yani 15-16 yıldır.
Çok yeni esasında.
Çok yeni yani. Satış adetleri de 2013'ten sonra. Çünkü ondan önce işte köylerde yapılanlar, belediyelerce ruhsat verilenler falan artık TÜİK'in ciddi anlamda ölçmeye başlaması da 2013 yılından beri. Dolayısıyla biz aslında konut piyasasını ancak doğru dürüst şu 10 yıldır falan ölçebiliyoruz, mukayese edebiliyoruz.
Çok yeni.
Konut dışı gayrimenkullerle ilgili hala elimizde yeterli veri yok ölçebilecek.
Data. Peki şimdi konut satışlara başlayalım istiyorsanız. İlk 4 ayda konut satışları uçuyor adeta.
454 bin adette tüm zamanların, tüm zaman derken biraz önce söyledik, 2013'ten beri.
Evet. 2015. Ve Nisan ayı neden kritikti? Çünkü 19 Mart krizini yaşadık.
Evet.
Faizler önce piyasada Merkez Bankası'nın ara müdahalesi, ardından da Merkez Bankası'nın PPK toplantısında %49'a kadar çıktı şu anda işleyen faiz Merkez Bankası'nın piyasada. Çok ciddi bir faiz artışı demek bu. Bunda konut ve geleceğe dair güvensizlik, belirsizlik gene arttığı bir 1,5-2 ay yaşadık. Bunun esasında konut piyasasında negatif bir etki bırakacağı tahmin edilmişti. Ama Nisan ayının satışlara geldi. Negatif bir etki yok sanırım satışlarda.
Tam tersine Nisan ayı kısa bir ay oldu. Şöyle oldu, bir idari izin yapıldı hemen deprem vesaire bayram falan derken deprem dolayısıyla da bayramla da birlikte 17 gün çalışıldı Nisan'da.
Bayram. Ha doğru, depremde de vardı.
Buna rağmen günlük bazda 7000 adet konut satışı gerçekleşti ki bu bütün Nisanların rekorunu ifade ediyor.
Yemedik, içmedik, konut aldık.
Konut aldık yani. Böyle bir şey ortaya çıktı. Sizin söylediğiniz çok doğru. İşte 19 Mart olayı, ardından Merkez Bankası'nın faizleri yükseltmesi. Şimdi doğal olarak kafamızdaki şablon konut piyasasının işte böyle bir frene basmasını bekliyor. Ama gerçekten belki de frene basıyor da araba hemen yavaşlayamıyor. Çünkü şöyle bir durum var. Konut piyasasında karar alma süreçleri de anlık değil. Yani siz örneğin bir konut almayı önce düşünüyorsunuz. Sonra bir piyasayı gözlüyorsunuz, piyasaya çıkıyorsunuz, bir takım yerler. Bunların hepsi bir zaman dilimi gerektiriyor. Yani Nisan ayında gerçekleşen satışların hikayesi belki Ocak ayında başlıyor. Sonra da tam bir evi beğeniyorsunuz, pazarlık yapıyorsunuz, el sıkışacak, 19 Mart oldu. Veya Merkez Bankası faiz artırdı. Artık kolayca manevra yapılabilir bir alan yok orada. Başlayan bir şey devam etmek zorunda. Örneğin eğer hani bizim bu söylediklerimiz ki ben yıllardır gözleyerek öyle düşünüyorum. 19 Mart'ın da Merkez Bankası'nın da faiz artırımının etkisini muhtemelen bu ay görürüz.
Mayıs'ta.
Mayıs'ta görürüz. Nasıl görürüz? Nisan'daki günlük tapu dairelerinin açık olduğu gün sayısına göre bir düşme var ise 7000'den daha aşağıya mesela 6500'e düştüyse deriz ki evet, o dönemki etkiler şimdi kendisini gösteriyor ki muhtemelen de öyle olmalı.
7.000'den.
Yani bu işin hareket noktası, örgüsü, örüntüsü bu şekilde çalışıyor. Dolayısıyla Nisan'ı hani tek başına hemen 19 Mart'ın ya da faiz artırımının etkisi olarak görmemeliyiz. Geçen yılın Temmuz ayından itibaren gelen o dalganın hala bir devamı olarak Nisan'ı görebiliriz. Ama Mayıs'ta durum değişecek mi bakacağız. Muhtemelen bence biraz aşağıya gelecektir.
Peki şimdi fiyatlarda ise enflasyonun gerisinde kalma durumu devam ediyor.
Evet. Bakalım mesela aylık bazda enflasyon %3.
Evet.
Aylık olarak bakmamız gerekiyor.
O da beklentinin üstünde gidiyor Merkez Bankası.
Evet, %3 ama mesela İstanbul'da %2.7 konut fiyatlarında artış. Efendim Ankara'da %2.8. Yani bu büyük ilde, iki büyük ilde neredeyse enflasyon düzeyinde. Ama Türkiye'nin geri kalanında yaklaşık %1,5'luk bir artış var. Enflasyonda %3, enflasyonun 1,5 puan gerisinde.
Az değil.
Genel baktığımız az değil. Ama beklentilerin de çok ötesinde de değil. Yani aylık bazda %1 geride kalır diye konuşuyorduk. O civarlarda yine hareket ediyor.
Peki şimdi talep güçlü.
Evet.
Fiyatlar neden? Yani o zaman mal sahipleri biraz da elini sıkı tutsunlar. Niye hemen satıyorlar? Yani niye düşük fiyata veriyorlar? Bu kadar yüksek talep varken basit ekonomi mantığı fiyatların düşmemesi lazım yani galiba bazda.
Evet yani ama ceteris paribus. Diğer her şey sabitken diye düşünmemiz lazım. Faiz diye bir şey var. O sabit değil. Yani aslında sadece basit bir analiz yapmak istesek bu faiz düzeyinde bu fiyatların daha da düşmesi lazım.
Daha düşmesi.
Oysa bu faiz düzeyine rağmen alışveriş de çok hareketli. Fiyatlar yine negatif tarafta.
kalıyor. Öyle olmadığını varsayın. Demek ki fiyatlar çok çok daha düşecekti. Burada ben şunu görüyorum. Bir tanesi şunu hiç analiz olarak akıldan çıkartmayalım. Gayrimenkul piyasasındaki hareketler önemli ölçüde demografik, yani bir ihtiyaç gibi bir şey. İhtiyaçtan kaynaklanıyor. Onun dışında yatırım, spekülasyon mantığı aslında piyasanın çok büyük bir bölümü değil. Ama ne oluyor burada? İhtiyacı olanlar hani hızlandırabiliyorlar ki bence bu piyasadaki hareketler o. İhtiyacı olanların biraz hızlandırması. Satanlar niye satıyor? Bence onlar da başka bir ihtiyaç için satıyorlar. Yani ben müteahhit zaten birinci elde satmak durumunda.
Bazısı da müteahhit.
Onlar mecbur satacak <laughs> zaten. Yani çünkü yeni bir inşaata bak.
Ona biraz fiyatı da aşağı çeken onlar olabilir mi acaba?
Tabii bunlar birbiriyle ikame ilişkisi içinde. Yani birinci el konutun fiyatı ikinci el konutun fiyatını da belirliyor. Dolayısıyla müteahhit inşaatını sürdürebilmek için sürekli nakit akışı yaratmak zorunda. O zaman da piyasaya dayanamıyor. Faiz oranları çok yüksek. Pazarlık marjı çok kuvvetli alıcıların. Ama yine de hani bugün şöyle bakalım. %33 konut fiyatlarındaki artış.
Artış senin de
Enflasyon işte %38. 3-4 puan reel olarak 3.6 puan gerisinde.
geride. Peki şimdi Ahmet Bey, biz bu mesele ekonomide çok ekonomi yayını yapıyoruz ve ekonomistlerin en çok söylediği şeylerden birisi de bu ülkedeki finansal okuryazarlığın oldukça düşük olduğu. Ve hatta biz bazen şirketler, üniversiteler konuşurken işte bunu yükseltmek için birlikte proje yapalım falan diye konuşuyoruz. Acaba konut piyasasındaki aktivitenin devam etmesinin bir sebebi de bu mu? Şundan soruyorum. Şimdi 10 milyon lira parası olan bir insanın ayda faiz getirisi, bu herkesin yaptığı zaten basit bir hesap. Şimdi benim 10 milyon param var kenarda. Zaten kredi ev almak işi çok azaldı. Şu an mümkün değil gibi.
Zaten vermiyorlar.
Vermiyorlar zaten. Bana 10 milyon ne kadar getiriyor ayda faizden?
300 bin en az.
En az, en az.
En az.
En az 300 bin. Hatta son zamanda 400 bin.
400 belki.
400 bin diyelim. Şimdi 400 bin para getiriyor. Şimdi 10 milyona İstanbul'da etrafımıza baktığımızda oturacağın ev, kirası ne kadar?
Bir senelik kirasını bir ayda alıyorsun.
Evet.
<laughs>
Niye ev? Acaba okur yazarlığın, finansal okuryazarlığın düşük olması konut sektörüne ne kadar tam tersi bir etki yaratıyor olabilir mi normal piyasa?
Ya ben onu bilemiyorum. Yani analiz edemiyorum. Ama kitlelerin bilgeliği denilen bir hikaye var. Çok çok farklı düşünen binlerce insan bir araya geldikleri zaman ortalamaları doğruyu buluyor diye. Ben yine de finansal okuryazarlık düşük olsa bile uzun dönemli finansal hafızanın daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Daha iyi oldu.
Çünkü biliyor insanlar. Yani şöyle bir algı var. Konut kaybettirmez kardeşim, ihtiyacın varsa al diye. Ama kiraya vermek üzere konut satın alındığını da düşünmüyorum şu sırada. Yani o kafada olan insanların konut alıp kiraya verme ihtiyacı duyduğunu da düşünmüyorum.
Ama o zaman barınma ev sahibi oranının artması gerekmez mi? O sizin mantığınıza. Yani 7000 tane günde konut satışı ihtiyaç sahibinin ise, yani evi olmayan insanların, yani yatırımlık değilse normalde ev sahipliğinin oranının hızlı arttığını görmemiz lazım.
Satanlar var bir taraftan da. Yani biz satış dediğimiz zaman aslında biz bir piyasa canlılığını ölçmeye çalışıyoruz. Gerçekte bakmamız gereken birinci el satışlar. Birinci el satışlar toplam satışların %30'u.
%30.
Bu da tabii şöyle, birinci el satışlar toplam satışların %30'u ama piyasaya giren birinci el konut sayısını da tam temsil etmiyor. Aslında piyasaya giren birinci el konutların önemli bir kısmı arsa sahiplerinin payına düşen konutlar oluyor ve onlar da çoğu zaman bunu kiralama piyasasına yönlendiriyorlar. Yani Türkiye'de ileri yaştaki insanların genelde gayrimenkul varlığı oluyor. Türkiye'deki başat konut üretim modeli kat karşılığı paylaşım oranı üzerine ve bu ileri yaştaki insanlar da müteahhitten aldıkları daireleri tabii ki bir kısmını satıyorlardır ama genellikle ya aile bireylerine kullandırıyorlar ya da kiraya veriyorlar. Temel mekanizma böyle işliyor. O yüzden Türkiye'de satılan konutların 3'te 1'i, %30'u birinci el konut. Konut sahipliğini artırır diyemiyoruz.
Artıyor diyemeyiz.
Bir de tabii konut sahibiyle ilgili Türkiye'deki istatistikler genel olarak şöyle sıkıntılı.
Sıkıntılı mı?
Niye sıkıntılı? İşte filan tarihte %71'de şimdi %56'ya düştü. Ama arada metodoloji değişmiş durumda. Yani bunu ölçme metodolojisi değişiyor. Şöyle bir durum var Türkiye'de. Kira ödemeden bir başkasının evinde oturanlar diye de bir fasıl.
Annenin babanın evinde oturuyorsun mesela.
Oturuyorsun. Bir kısmı şey de olabilir. Hani kira vergisi <laughs> ödememek için böyle bir numara da yapılıyor olabilir ama topladığınız zaman yine hani %70 civarında Avrupa ortalamasına yakın bir ev sahipliği oranı var Türkiye'de de. O yüzden çok hani bir takım efsaneler var işte. %70'ten %56'ya düştü falan gibi.
Mesela benim oturmadığım bir yerde evim var mesela.
Öyle değil.
Orada kiracı var. Ben de burada kiradayım. O zaman ne sayılıyor?
<laughs> Kiracı sayılıyor tabii.
Ya ikisi de kiracı sayılıyor.
Ama şöyle yine genel olarak baktığımızda Türkiye'de kiracılık işte %23'ten %27'ye çıkmış. Bu da bir gösterge tabii.
Yani.
Ama bunları biz şöyle analiz edemeyiz işte. 20 sene önce böyleydi.
Yok.
Ama 20 sene önceki bu toplumdaki hane sayısı farklıydı.
Tabii.
Çalışmaya başlama yaşı farklıydı. Dolayısıyla daha ince demografik analizler yapmak gerekiyor.
Peki Ahmet Bey, burada bir parantez açarım. Zaten konumuzla da bağlantı. Geçen ayki anketimiz. Tamam, ev satın almakla ilgili bir soruydu zaten.
Evet.
Hem soruyu hatırlatırım lütfen, hem de cevapları sizden rica ederim.
Şöyleydi. Çok teşekkür ederiz ankete katılanlara. Eksik olmasınlar. Şöyle bir sonuç çıktı. Şunu sormuştuk. Oturduğunuz eviniz yıllık aile kiranızın kaç katı değere sahip diye. 83 cevap geldi. Gönül arzu ederdi daha çok bir yanıt gelsin. Ama yine de bu 83 veri bize şunu söylüyor. Ortanca değer 4 yıl. Yani 4 yıllık gelirle insanların oturdukları evin değeri birbirine eşitleniyor. Ortalama alırsak, çünkü şunu biliyoruz. Gayrimenkul verileri, servet verileri, gelir verileri her zaman sağa çarpıktır. Sağa çarpık olduğu için de ortalama biraz daha büyük. O da 5,5 yıl. 4 yıl, 5,5 yıl. Hani Türkiye kötü bir noktada değil. Buradan hareket edersek. Ama dersiniz ki şimdi ya bizim izleyicilerimiz finansal okuryazarlık düzeyi yüksek, mesele ekonomi çarpık bir şey ifade ediyor olabilir. Doğrudur. Ama yine de ne kadar çarpık olursa olsun durumumuz o kadar kötü değil. Tabii aşağıda süslü emlakçı diye saydıracak arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ama şimdi biliyorsunuz ekonomistin en çok yaptığı paylaşımda gazeteciler de yapıyor. Londra'da bir şu ev şu kadar, İtalya'da şu ev şu kadar ve şato gibi ev var. Türkiye'de 2+1 bu kadar. Gerçekten ben de bakıyorum bazen ev yurt dışında. Gerçekten de öyle bir fark var. Mesela İngiltere'ye karşılaştığımızda İngiltere'nin kişi başı milli geliri Türkiye'ye karşılaştırıyorum. Bir de oradaki bir ev yine lokasyona nispeten benzer bir yer. İstanbul'daki bir yere karşılaştırıyorum. Gerçekten tutarsızlık var.
Londra'da 500 bin pound'tur ortanca değeri. İstanbul'da 5 milyon lira. Yani pound'a çevirin 100 bin pound.
Tamam.
Milli gelire bak 5 katı zaten.
Ha, yok. 6 evet. 5 6.
Dolayısıyla aslında bizim bu tür böyle münferit tabii ki şöyle bir şey olabilir. Şöyle bir tane şato yaparsınız hiçbir değeri olmaz. Ama dersin ya filan yerde şato bu kadar değerli diye. Yani Türkiye kötü bir noktada değil.
Değil mi?
Değil. Yani biz ama seviyoruz onu. Eğer uygun görürseniz bir parantez açayım.
Tabii ki.
Şimdi deniliyor ya Amerika'da falan yerde bir ev alırsan evet büyükçe bir ev olabilir. 10 yılda geri ödüyor kendini. Ya tamam çok iyi de %2 emlak vergisi ödüyorsun Amerika'da. Türkiye gibi 10 binde 2 falan değil. 10 binde 2 şey olarak söylüyorum. Fiili anlamda yoksa şey olarak binde 2 de onun onda birini ödüyorsun.
<laughs> Ya değil çok.
%2 yani 1 milyon dolarlık evin varsa paşa paşa 20 bin dolar ödüyorsun ev sahibinin. Evle ilgili aidatlar şunlar bunlar varsa o da ev sahibi. İkincisi bu evlerin büyük bir çoğunluğu aslında %20'si arsa payı, %70'i 80'i üzerindeki yapılanma. Onun da önemli bir kısmı da şey hızla yıpranan malzemelerden oluşuyor. Dolayısıyla aldığınız kiranın hepsi saf rant değil. Mesela arazi rantı gibi bir şey almıyorsunuz. Hem giderler hem de binaların yıpranma payıyla o 10 yıla geliyorsun. Gidin bakalım New York'ta herhangi bir şeyde apartman dairesine. Orada da 20-25 yıl kirayla fiyat arasındaki orantı. Dolayısıyla gayrimenkul çok lokal bir üründür ama o da aynı zamanda uluslararası finansal gelişmelerden etkilenir. Faiz oranlarından, Fed'in genişlemesinden, daralmasından, tahvil fiyatlarından yani makroekonomik finansal gelişmelerden etkilenir ama lokalde de çok heterojen bir maldır.
Aslında altın fiyatlarından etkili.
Arsa rantı ayrıdır. Üzerindeki binanın yıpranması ayrıdır. Vergi uygulamaları yerine göre birbiriyle çok farklıdır.
Peki yeni anket
Yeni anket altın çok meşhur oldu. Yani altında biliyorsunuz neredeyse %60-70'lik değer artışı var. Ve Merkez Bankası'nın da güncesinde yeni bir makale yayınlandı, bir çalışma yayınlandı.
çalışma.
O çalışmada şöyle bir bulgu yapıyor. 2023'ten sonra görece detayına girmeyeyim ama altını seven illerdeki konut fiyat artışlarının diğerlerine göre %11 civarında daha yüksek olduğunu ve bunu da şeyle yorum. Servet etkisi var. Altın değerlenince insanlar servet etkisine ulaştı ve konut piyasasına yöneldiler. Bu da fiyatları yükseltti. İlk bakışta mantıklı gözüküyor. Ayrıca arkasındaki akıl yürütme de aslında gerçekçi. Nedir o? Türkiye'de şöyle bir mekanizma. Neden tasarruf yapıyoruz biz? Bir gün harcamak için aslında. Peki büyük montanlı değil. İngilizcesi de big ticket. Araba alırken, ev alırken bir birikim yaparak oraya gitmek gerekiyor. Başka ülkelerde çok finansal kaldıraç kullanılabiliyor, kredi var ama bizde öyle bir durum yok. Bizde ne oluyor?
Biz şeyi hedefliyoruz genel anlamda. Okur yazarlığımız da düşük, finansal diyelim sizinki gibi. Ne yapıyoruz? Altın koyuyoruz kenara. İşte bir çeyrek, bir yarım vesaire. Sonra altın fiyatları hızlıca yükseldiğinde <laughs> doğurunca ya da altın fiyatı şöyle oluyor.
Nasrettin Hoca'nın dediği gibi doğru. <laughs>
Ben bir hedef koyuyorum. Diyorum ki 4 milyon liralık ev almak için altın birikiyor. Altın hızla birdenbire 2 sene sonra veya 1,5 sene sonra hedefime ulaşacakken şimdi ulaşıyorum.
Ne yaptı?
O zaman ne yapıyorum? Altınımı bozdurup eve geçiyorum veya altın borç alıyorum. Sorumuz şu. Kendi evini satın almış olan izleyicilerimize soruyoruz. Siz evinizi satın alırken altınla işiniz oldu mu? Yani altın sattınız mı veya altın borçlandınız mı? Sadece evimi satın alırken altınla işim oldu ya da olmadı. Lütfen ikisi de bizim için kıymetli.
Çok değerli.
Ankete katılacak ve işte son 10 senede diyelim ev almış olan izleyicilerimiz lütfen evimi alırken altınla işim oldu, evimi alırken altınla işim olmadı diye anketimizi cevaplarlarsa çok mutlu oluruz.
Olmadı. Peki kira.
Kiralar, aslında kiralarda bir durgunlaşma dönemi yaşıyoruz geçmiş dönemlere göre. O kadar da ama durgun değil. Şöyle enflasyon seviyesinde. Örneğin İstanbul'da %44 civarında ilan kiraları. İTO'nun da %47 civarında bir geçinme endeksinde artış var. Dolayısıyla 3 aşağı 5 yukarı ilan kiraları da tüketici enflasyonu düzeyinde artmış gözüküyor. Ama bir şey var ki, kalem var ki devam etmekte olan kiralar. Onu da nereden görüyoruz? TÜFE'nin bir alt kalemi kiracı tarafından ödenen gerçek kira. Orada artış %90. Bu da kiranın da toplam giderler içindeki ağırlığı, onu da yapmıştık sağ olsunlar anketle.
Evet.
Hani %6.8 ölçülüyor TÜFE içindeki payı. Ağırlıklandırınca yıllık enflasyona 3-4 puan etkisi var.
Nasıl %90? Yasal olarak sınırı yok mu onun? Nasıl %90 çıkıyor?
Yasal sınır şöyle, ortalama TÜFE yasal sınır.
Evet. Evet. 12 aylık otomatik.
Ama demek ki şey yapılmıyor, ne denir?
Uyumuyor.
Taraflar anlaştığı müddetçe bir sorun olmuyor. Geçmişte geriye kalmış şeylerin düzeltmesi, kiraların düzeltmesi hala devam ediyor.
Ha, o %25'in düzeltmesi değil mi? Vergi dairesi.
Vergi daireleri <laughs> peşimizde.
Peşimizde mi?
Yani yakında ev sattıysanız evinize bir tebligat gelebilir. Bu medyada yayınlandı. İşte şu tarihte evinizi 2 milyon liraya satmışsınız. Ama biz kendimiz bir araştırma yaptık. Hatta arkada bir yapay zeka. Aslında bu evin olması gereken değer 2 milyon değil, 5 milyon. Aradaki 3 milyon için ekteki Formu doldurun, aradaki <laughs> şeyi ödeyin ve gelecekte karşılaşabileceğiniz cezai yaptırımlardan kurtulun ya da karşılaştırma.
Ve bu rayiç bedel mi?
Bu evet piyasa değeri üzerinden tapuda verdiğiniz harçlarla ve vergiler.
Şimdi normal Türkiye'de düşük gösteriliyor.
Evet.
Vergi az ödemek için.
Türkiye'de düşük gösterilmiyor. Şöyle bir durum var. Vergi değeri dediğimiz şey belediyedeki emlak vergi değeri. Dolayısıyla minimum belediyedeki emlak vergi değerini beyan etmek durumundasınız.
Zorundasın.
Gerçekte alışveriş neyse onu beyan etmeniz.
O zaman onun düzeltilmesi lazım değil mi? Yani bunu yapıyorken onu yapsın.
Evet, tabii önce onu yapmak gerekiyor aslında. Yani burada sağlıklı bir yere gidebilmek için Türkiye'deki bütün emlakların vergi değerlerinin piyasayla uyumlu ya da gerçeklerle uyumlu bir hale gelmesi lazım. O zaman bunu kimler yapacak? Belediyeler bu işle görevli. Belediyeler oturacaklar. Efendi gibi gerçekten o bölgedeki emlak vergi rayiçlerini güncel hale getirecekler.
Esasında belediyenin işine geliyor bu.
Tabii emlak vergisi gelirleri ciddi ölçüde artar.
Ama tabii vatandaş tepki gösteriyor.
Ama oy alma tarafından tepki çekerler. Yani Amerika'da, Florida'da falan %2 emlak.
Bizde binde.
Binde 2. Büyük şehirlerde binde 4 falan. Neyse işte. O da yalan yani. <laughs> O da yalan.
O doğru.
Yani 10 milyon lira evin emlak vergi değeri 2 milyon lira.
Peki son olarak inşaat maliyetlerini de sorayım.
İnşaat maliyetleri de görece enflasyonun altında gidiyor. Yani yaklaşık %23 civarında şu aralar. O da %32 işçilikten kaynaklanıyor. %19 malzeme enflasyonu var. Yani orası bir hayli zayıflamış durumda. Ben bunu şuna bağlıyorum. Şimdi Türkiye'de genelde şöyle bir algı var ya, işte kurlar artıyor ki artmıyor. Hani kurlar da kontrol altında. Şöyle bir durum var. Bizim ürettiğimiz inşaat malzemelerini biz yurt dışına satıyoruz. Ama yurt dışında bir durgunluk söz konusu. Oradan ithalat, yani ihracat tarafı zayıf. Dolayısıyla iç piyasaya vermek durumundasınız. Ama bizim ürettiğimiz inşaat malzeme, işte seramiktir, çimentodur, demirdir, önemli ölçüde de enerji girdisine bağlı. O da dövize bağlı ve enerji fiyatları da makul düzeyde. O nedenle malzeme enflasyonu %19'lar civarında kalmış durumda. Bu güzel bir şey yani <laughs> müteahhitler için, inşaatı devam edenler için. Ama işçilik %32-33. O da zaten şey düzeyinde, yine enflasyonun altında gözüküyor. Dolayısıyla
Konut arzında önümüzdeki dönemde hızlanmayı mı gösteriyor? Getiri.
yok, zannetmiyorum. Yani önümüzdeki dönemde aslında son 2 yıldır gayet iyi bir arz başlangıcı yakalamıştık. İnşaat başlangıcı. Ruhsatlar 700 bin yıllık bazda 700 bin seviyesine gelmişti. Bu güzeldi. Yani bizim ihtiyacımızı tatmin edecek bir şeydi.
Karşı.
Şimdi o inşaatlar devam ediyor ama şöyle olmasın. Zaten bir ruhsatı aldınız. Bir 3 yıllık bir şeyiniz var.
Proje.
Projeyi devam ettirmeniz gerekiyor. Burada şöyle bir durum oluyor. Eğer yeterli birinci el satış ortaya çıkmazsa müteahhitin inşaat süresi uzuyor. Çünkü finansman kaynağı zayıflamış oluyor.
Doğru.
Dolayısıyla arz her ne kadar kağıt üzerinde şey alınmış gözükse de, ruhsat alınmış gözükse de sahadaki üretim zayıf gidebiliyor.
Başlayalım.
Ama inşaat üretim endeksimiz var. Kötü değil ama kötü olmamasının sebebi deprem konutları.
Tabii.
Yani piyasaya ayrıca bir serbest piyasadan kaynaklanan bir arz değil de deprem konutlarının sürüklediği bir inşaat üretim endeksinde yükselme var.
Çok teşekkürler. Bir dahaki ayda görüşmek üzere.
İyi. Ümit ve temennisiyle. <laughs> Barınmada kalın.
Şen ve <laughs>
<laughs> Şen ve o zaman onu ben toplayayım. Bir sonraki programda görüşmek ümit ve temennisiyle. Şen ve sen kalın, barınmada kalın.